Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni Minecraft'ta birlikteyiz. Görmüş olduğunuz gibi geçen videoda bir lüks ev yapalım demiştik. Tamam. Çok güzel. Taş ev yaptık. Görmüştünüz böyle. Taş ev yaptık. Daha için düzenlememiştik. Yapacağız. Şöyle bir koltuk atalım. Merdiven. Merdiven. Şöyle merdiven. Aldık merdivana. Tabii ki de merdiven, merdiven. Aldık merdiveni. Şöyle çat. Şöyle 1, 2, şöyle 3 yapalım. 4 oldu. Evet. Böyle koltuklarımızı döşedik buraya. Bir çubuk alacak. Ne olacak? Çubuk. Çubuk, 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 çubuk. Çubuk. O zaman çubuk. Ne diyor? Şeyden alacağız. Nerede diyor? Evet. Nerede olduğunu unuttum. Olur. Şu. Çit he. Çit aldık. Bir de yün alacağız arkadaşlar. Yün diyelim. Yün, yün, yün. Ama ince yünlerden. Yani halıdan. Halı. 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 Sarı bir halı. Alak. Bunu koyalım. Bunu salla. Şu. Bu da. Tamam. Tamam dediklerinizi duyar gibiyim. Böyle devam edelim. Şöyle çat buraya koyduk mu? Üzerine de halıyı yerleştirdik mi masa? Attık mı sana masa? Şöyle hafif gelelim şuraya, tam şuraya 1, 2, 3, 4, şuraya bir masa atalım dedim kendi kendime. Kendi kendime atalım. Şöyle masayı koyalım abi. Koyalım masayı. Göster. Şöyle. Lan dur. Sakin ol. Lan. Hasbinallah. Şuraya koyacaksın. Hı. Masamız da böyle oldu mu? Oldu. Şuraya bir koltuk atak mı? Atak.
Evet, tamam. Oldu mu? Oldu. Tekli koltuk şuraya, ikinci koltuk yapalım şuraya. Tamam. Şuraya tekli koltuk. Şurada bir tekli koltuk yanına. Bakayım. Aslında burada bir masa atsak olabilir aslında. Şöyle bir masa atalım. Tamam. Orada çay may koyanlar için oldu. Burası için. L şeklinde masamız oldu. Hatta şuraya bir ekleme daha yapabiliriz. Ops, tamam. L biçiminde masamız oldu. Şuraya da bir aslında halı döşesek buraya güzel olur ha. Halı diyelim. Halı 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 diyelim. Bizi çağırdı. Halı dedik şöyle. İyice bozuldu. Evet, şöyle hafiften ilerleyelim. Yavaştan yavaştan. Burasını bitirelim. Bu videoyu bitireceğim arkadaşlar hemen. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.